Şimdi yaşasaydı, 3 yıl daha yaşasaydı aslında Cumhuriyet'in kurulduğunu 1923'te kurulduğunu görecekti. Dolayısıyla 1920'de vefat etmiş Amiş Efendi. Şimdi Amiş Rumeli kökenli olduğu için biz mesela severken Ahmetçik diye severiz. Ahmetçik, Ahmetçiğim, Mehmetçiğim diye severim. Rumeliler mesela kızım demezler, kızancığım derler. Kızancık, kızancık derler. Ama'dan geliyor böyle uzatmalı bir am vardır böyle. Orada amca demek. Onu iş eki de cik eki, amcacık, amcacığım anlamında. Ahmet amcacığım anlamında. Ahmet Amiş Efendi bu anlama gelir. Kendisi bir insanı kamildir. Gerçek bir insanı kamildir. Ve Fatih Sultan Mehmet'in türbesinin yanında türbesi olduğu söylenir. İşte onu da yetiştirdiği söylenir. Çok insan yetiştirmiştir. Şeye karşıydı bak. Benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Hani böyle tipine baktığın zaman işte hemen şey dersin mesela. Bu insan şöyledir, böyledir falan. Hemen bir böyle kalıp çıkartırsın kıyafetiyle bir dini bütün dersin, dini yarım dersin, dini çeyrek dersin, dini onda bir dersin. Demeyin diyor böyle. Demeyin. Hani zanlardan engellemek için, ayrıştırma yapmamak için bundan vazgeçin. Onun için de asla böyle kıyafetiyle falan bir insanı kamil olduğunu gösterip de bir tahta oturmamıştır. Yani insanı kamilin tahtı insanların gönlüdür. Çok güzel. Yani bir bilinç. Onun için bak Ahmet Amiş Efendi'den size bir okuma yapmak istiyorum. Yavaş okuyacağım ama çünkü sözler kısa kısa. Diyor ki, muhabbette fani olan vuslatta baki olur. Yani illa da muhabbet, illa da muhabbet. Muhabbette kaldığınız sürece besleneceksiniz. Vuslatta, yani mana aleminde sonsuzluğunuzu alacaksınız diyor. Ben namaz kılmasını sevmem. Bende namaz kılanı severim diyor.
Çok büyük bir farkındalık. Yani namazın insanı ego vermesini engellemek için her zaman bu melamilikte vardır, tasavvufta vardır biliyorsunuz. Tasavvuf der ki her zaman yaptığım bütün hareketlerde benle yapanı hatırla, söyle. O da bu sözüyle onu söylüyor. Kılan ben değilim. Kılan, benden kılan o diyor burada Ahmet Amiş Efendi. Diyor ki birisi yeni bir ev yaptırırsa, rütbe alırsa ya da yeni bir rütbeye giderse, makamı büyürse, yeni bir elbise giyerse sakın tebrik etmeyin der. <laughs> Onun sebebi de yani onu egoya getirmeyin der. Hastalandığınız zaman ağır gelmeyecek adak adayın der. Bu hastalıktan kurtulursam günde 2 rekat nafile namaz kılayım gibi deyin. Allah senin için ahirette odun kömür yakmaz. Seni yakar diyor. Yeni bir gömlek dahi giyseniz 2 rekat namaz kılın diyor. Yani bu dünyada yeni bir şeye tutunmamak için hemen manada dengenizi kurun, 2 rekat namaz kılın. İnsanda en son kaybolan tutku manevi saltanat hırsıdır. Manevi saltanatlık. Yani uyandıktan sonra işte en iyisi ego, işte düşman, zihin orada tuzak kuruyor, düşlem mağarasına düşürüyor diyor Lao Tzu. Sana diyor ki seni diyor şifacıların kraliçesi yapacağım, seni şuraya şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyor. İşte diyor en son kaybolan tutku bu. Bunu da kaybettiğiniz zaman diyor tamam diyor. Oraya kadar gelince bütün tutkulardan kaybolmuş oluyorsunuz. Oraya geldim onu da kaybettiniz mi tamamdır bu iş diyor. Müminin tanımını yapıyor bir de. Çok önemli bir tanım. Mümin nedir? Bakın arkadaşlar, müminden bahsediyor. Karşınıza bir kişi geldiği zaman diyor, yüzünü gördüğünüzde o yüz size hakkı hatırlatıp zikrettiriyorsa o mümindir diyor.
İnsan surete muhtardır. Yani bu surete muhtarsın. İnsan surette muhtardır, hakikatte mecburdur diyor. Bazı insanların özü, bazı insanların gözü diyor. Bazı insanların sözü, bazılarında özü çok değerlidir. Özü çok değerli olanlara Evliyaullah diyoruz diyor. Onlar Evliyaullah'tır diyor. Özü değerli olanlar. Çok büyük bir derin manası olan bir söz bu da. Hastayı sık sık ziyaret ediniz. Yanında çok durmayınız. Kendisine hissettirmeden okuyup okuduktan sonra diyor alnını okşayınız diyor. Ye diyor, Allah için ye, Allah için iç, Allah için otur, Allah için gez. Yani ne yaparsan yap, bu Allah sözünü aklından çıkartma diyor. Vazifeyi yaparken diyor, hangi vazifeyi yapıyorsanız yapın. Evde bulaşık yıkıyorsanız, memursunuz, çalışıyorsunuz. Vazifeniz neyse diyor yaparken diyor mutlaka deyin ki diyor Ya Rabbi sana hizmet ediyorum. Bunu diyor kendi kendine sürekli telkin et, söyle. Ya Rabbi sana hizmet ediyorum. Ya Rabbi sana hizmet ediyorum. Burada bir manası derin bir sözü daha var canlar. Diyor ki Adem'e ilk inzal olan hesap 1'den 9'a kadar rakamlar. Bu rakamlardan ikisi geometri rakamıdır. Üçü mimaridir. Hesap ilmi kıyamete kadar sürekli yükselir. Bir saniye, bir telefon geldi.
Baştan alıyorum bunu. Adem'e ilk inzal olan hesap 1'den 9'a kadardır. Rakamlar şunlar, ikisi geometridendir, üçüsü de mimariden. Hesap ilmi kıyamete kadar sürekli yükselir. Güvercinler ile örümcekler Allah'ın rahmet askerleridir. Birçok evliyaya hizmet etmişlerdir. Güvercinler ve örümcekler Allah'ın rahmet askerleridir. Birçok evliyaya hizmet etmişlerdir diyor. Eğer diyor bir zalim işiniz düştüyse, bir zalim karşınıza çıktığı zaman 3 defa ona Euzu bikke minke, senden sana sığınırım deyiniz. Senden sana sığınırım. Euzu bikke minke, euzu bikke minke, senden sana sığınırım deyiniz. Zalime karşı diyor. Bismillah, Allah'ın bendeki açığa çıkış halidir. Onun adıdır diyor Bismillah. Bunu tefekkür edin diyor. Bismillah, Allah'ın bendeki teayyünü yani açığa çıkışı adına demektir diyor. <clears throat> Allah tecellisini, yaratımını tekrar etmez diyor. Allah sisteminde yaratım yoktur. Evet. Devam ediyorum. Şurada güzel bir şey vardı. Evet, buldum. Kötülüğü elinle, gücün yetmezse dilinle, ona da gücün yetmezse kalbinle men et. Bu imanın en zayıfıdır. Hadisini iyi anla. Zahir ehli elle, alimler dille kötülüğü men ederler. Kalbiyle men etmek imanın en zayıfı denmişse bu aslında yakinin zirvesidir. Kötülüğü kalbiyle savuşturanlar imandan yakine geçenlerdir. Kalple savuşturma en kuvvetli olanıdır. Bu evliya işidir. Kendi işini kendin gör diyor, kimseden hizmet bekleme. İşlerini Allah'a bırak, ondan güzel iş görecek mi var?
Yerinde duruşunda kaya gibi ol. Ama kımıldatmak isteyen olursa direnme, kımıldayıver diyor. Bu da güzel bir manası var bunun. Benim yanıma gelip 5 dakika Allah için oturan bu alemden imanını kurtarmadan göçmez. Aslında bunu sadece kendisi için demiyor, hak için diyor. Arkadaşlar burada bir kişilik, bir personel, bir person kimliği yok. Yani evliyaların kalbinin gücünden bahsediyor. Beni çok sevin diyor. Canınızı ben alayım. Canınızı ben alırsam acıtmam. Kim diyor bunu? Amiş Efendi mi diyor? Ya da Amiş Efendi'den konuşan mı diyor? Lütfen tefekkür edin canlar. Allah'ın yanında olursak, Rabbimizin yanında olursak canımızı verirken acıtmaz. Ama zihnimizle verirsek o acıtır. Bu ölmeden önce ölmek için de geçerli. <clears throat> Kamil bir insanın sizi kabulü, sizi gönlüne alması özel bir şefaate nail olmak demektir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn cüz'i irade kavramını silip süpürmüştür. Cüz'i irade var demek arifler için küfürdür. Cüz'i irade yok demek de perdeliler için küfürdür. <clears throat> Zahiren yani günlük işlerinde, günlük hayatında kaderiyeci ol. Batinen yani iç aleminde cebriyeci ol. Bunu da tefekkür edelim canlar. Harp olacak mı? Dua et harp olmasın, sulh olsun dediler. Biz harbe de sulha da bakmayız. Muradı ilahiyeye bakar, ona uyarız dedi. Allah benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynar dedi. Amiş Efendi sordular. Sonra ne yapar Allah sana? Ne yapacak dedi. Beni yer dedi. Hani benliğimi yer, beni yer. Çok güzel söylemiş. Kadınlar ilaç ve sağlık vermek üzere Risalet cenahından görevlendirilmiş memurlardır. Dostlarından birine şöyle dedi. Türbeye gelen kadınlara dikkat et. İçlerinde nice erler vardır onların.
Başka bir sözü de şu: sana yakın gelinceye kadar sen Rabbine ibadet edersin, yakin geldikten sonra Rabbin sende ibadet eder. Kur'an-ı Kerim'i sürekli ve çok okuyanda bunama görülmez demiş. Eğer ilmin varsa Kur'an ayetlerinde bazı kelimelerin yerini öne, bazısını arkaya alarak oku. Hakiki manayı hayretle görürsün o zaman diyor. Her şeyin başı Ehl-i Beyt'e muhabbettir diyor. Kendinize yapacağınız en büyük dua, Ya Rab bizi Ehl-i Beyt kapısından ayırmadır. Gittiğiniz yerde gönül sefası buluyorsanız oraya devam edin. Bulamıyorsanız o yer benim huzurum bile olsa, oraya benim huzurum burası bile olmuş olsa oraya gitmeyiniz diyor. Namaz kılmazsan işine şeytan, kılarsan işine Rahman karışır diyor. Diyor ki, mürşidin görevi müridini küfür ve iman, korku ve ümit kaybından kurtarmaktır. Dağı dağ, taşı taş olarak gördüğün sürece bir mürşide, bir dosta, bir rehbere ihtiyacın var, ona muhtaçsın demektir. Kendinle konuşuncaya kadar bir mürşide muhtaçsın. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun dediğin sürece bir mürşide muhtaçsın. Velinin namazında hak ile arasındaki perde kalkar, orada şuhut, apaçık seyir vardır. Tuz iki maddeden oluşur. İçinden birini tek almaya çalışırsan zehirlenirsin. Allah ve Muhammed de öyledir. Sakın bu ikisini ayırma. Sohbet için önüne gelip oturanların Allah katında senden büyük olduklarını hiç hatırından çıkarma. Salik yani hakikatine yönelen ne sofu olmalı ne de sefih yani düşük halde. İkisinin ortası olarak yaşamalıdır diyor.
Mushafı çok okuyana onu biraz azalt da kalbini hakla bulundur. O vakit her şey Kur'an olur. İçin dışın Kur'an olur, diyor. Tevhid lastik gibidir. Uzatırsan kainatı içine alır. Bırakırsan çok fazla bir şey almaz. Sıfat-ı celal, sıfat-ı kemal, ikisini birleştirmeyen de olur mu hiç kemal? İnsanların çoğu mabudi mevhuma yani hayallerindeki Tanrı'ya tapar. Aşk gönlü istila edince benlik ölür. Ben bazen bensiz Allah derim. Ne zaman elimi duaya kaldırsam bütün yaratılmışlar aleminin dileklerini bu fakire arz etmekte olduklarını görürüm. Allah yaratılmışları karanlıkta yarattı. Karanlık vahdet demektir. Allah'ın akvel küva yani güçlerin en güçlüsü ve acizül aciz, acizlerin en acizi olduğunu anlayınca ha dedim. Ezelde hilkat yani yaratılış yoktur. Sadece zuhur yani açığa çıkış vardır. Ben herkese dua ediyorum. Elimden başka bir şey gelmez. Allah sizi zatına mazhar eylesin diyor.